Nasıl olmuş?
Güzel olmuş vallahi.
Şahane olmuş.
Efsane olmuş.
On. Siz olmasaydınız bu kadar güzel bir şey çıkmazdı eminim.
Da şimdi Paso kendi lansmanını yapmış. Şimdi odaları daha çok göstermesi gerek.
Sanki yemekler de biraz böyle ön planda olabilirmiş yani böyle.
Ya bir de benim şu kırmızı A birazcık böyle.
Aslında ben gayriçi tarzı çekecektim ama Kaan abi Scorsese tarzı seviyor.
Oğlum sihirbaz gibisin lan. Cart diye giriyorsun, cırt diye çıkıyorsun. Nasıl beceriyorsun bu işi?
Abi bizim işimiz filmcilik. Tek karede girerim, tek karede çıkarım.
Güzel olmasına güzel olmuş ama en azından bir butik otelimiz olaydı iyiydi be.
Evet
Aynen ya.
O zaman müstakbel butik otelimize içiyoruz arkadaşlar.
Cenk şu kapıyı... Lan bu sihirbaz gene kaybolmuş. Ben şu kapıya bakayım bir.
Haydar abi, ne yaptınız? Filmi mi seyrettiniz?
He.
Nasıl çıkmışım?
En doğal halinle, mal gibi.
He. O zaman ben bir kendime bakıp gel...
Oğlum ne yazıyor orada? Üye olmayan giremez yazıyor.
He. Bak üstünde ne yazıyor abi? Torrente düşer yakında bu.